Renkli ormanda yaşayan tavşan Mimo, bir sabah renklerin solduğunu fark etti. Bilge Kaplumbağa Tori, ışık tohumunun kaybolduğunu söyledi. Mimo korksa da yola çıktı. Mavi kuş ve geyiğin desteğiyle karanlık mağaraya ulaştı. Orada parlayan tohumu buldu. Tohum, onu sadece iyi bir kalbin taşıyacağını fısıldadı. Mimo tohumu alıp ormana dikti ve her yer ışıl ışıl oldu. Kahramanlık cesaret demekti. Işık tohumu parlayan bir ağaca dönüştü. Ağaç, ışığın paylaşıldıkça güçleneceğini söyleyince Mimo iyilik yapmaya başladı. Kaybolanlara yol gösterdi, zayıfları korudu. Bir gün ormanı gri bir sis kapladı. Bu sis sessiz vadiden geliyordu. Mimo korkusuna rağmen vadiye gitti. Orada yalnız ve üzgün yaşlı bir baykuş gördü. Mimo sadece yanında durup onu dinledi. O an sis dağıldı ve tüm renkler geri döndü. Sessiz vadi canlanırken Mimo önemli bir şey fark etti. Dünyayı aydınlatmak için devasa olmak gerekmiyordu. Minik bir kalbin samimiyeti ve birine kulak vermek her şeyi değiştirebilirdi. Akşam eve döndüğünde yıldızlar ona göz kırptı. Mimo artık ormanın küçük ama büyük yürekli kahramanıydı. Onun yaptığı her küçük iyilikle, renkli orman eskisinden bile daha parlak, canlı ve huzurlu bir yere dönüştü.